Canlılara aşık bir vejeteryan vampiri. Herkese selam. Yine bugün de sizlerle birlikte olmak ne kadar hoşumuza gidiyor. Ha la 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 la, ha la li la lo, ha la li la li la li la. Bu pazar programları vardı. Aşırı içim sıkılırdı. Bir müzikal dendiği zaman ben o ortamdan böyle dazır dazır kaçmak isterdim. Çünkü benim için e, pazar programı demek zulüm demekti sevgili seyirciler. İşte sizler buna düşmeyin, bu sıkıntıyı yaşamayın diye Ayça ve Toni ile ev halinde sizlere bir nebze de olsa güzellik yaratabilirsek ne mutlu bize ve bu şişman kollarımıza, değil mi Toni'cim?
Aynen öyle. Bu arada bugün pazar. Gavurlar azar.
Ah! <laughs>
Biraz gevezelik yapalım dedik YouTube'da. Değil mi? Kayıt yapalım.
Evet, geçen hafta ve bu hafta da artık düzenli olarak sizlere kayıt dünyasını sunuyoruz. Farkında mısınız bilmiyorum sevgili Şinas Perver cik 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 cikler.
Peki biraz gevezelerden bahsedelim mi?
Çok mutlu olurum sevgili Toni'cim. Ben de farkındaysan konsepte uygun olsun diye biraz zevzeklik yapıyorum.
Evet. Sen bir geveze misin sence?
Ben evet gevezeyim. Yaptığım röportajlarda adam konuşturmadığımı fark et. Sonradan seyret bir bakıyorum konuşmaya çalışıyor. Ben bir de üstüne üstüne gidiyorum. Böyle sus der gibi üstüne konuşuyorum. Bu beni biraz üzdü görünce ve geveze oluşumla yüzleştim açıkçası.
Bak en iyi gevezeler aslında kelime hazinesi en zayıf olanlardan çıkıyor. Dikkat et. Hiç de kelime hazinesi geniş olan insan değil onlar.
Kelime haznesi midir, hazinesi midir? Şimdi bir dakika dur. Ha, kelime haznesi. Sanki hazne değil midir?
Ya hazine de bir hazne aslında. İçinde ama değerli şeyler var.
E, haz alınan çeşitli menkul kıymetler olduğunu buradan anlamış bulunuyoruz sevgili Toni.
Evet. Yani şimdi gevezeler niye kelime hazineleri zayıf? Onu da açıklayalım buradan, dinleyici bilsin.
Ha, zayıf mı olurmuş?
Zayıf tabii abi. Aynı kelimeleri çevirir onlar hep.
<laughs> Çünkü ne kadar ne kadar hızlı döndürürse belki her seferinde belki uygun düşer diye.
Fark etmedin mi? beş yüz kelimeyle konuşurlar. Abi çünkü herifler konuşmaktan dinleyemiyorlar. Ondan zayıf.
Ha.
Konuşmaktan dinlemeye vakti yok.
Aa ben.
Yani dışarıdan transfer yapamıyor içeri.
Abi ben işte tam buyum ya. Üzüldüm şimdi biraz biliyor musun? Keşke bu programı yapmayı kabul etmeseydim.
Yani dışarıdan transfer yapamadığı için hep eldekilerle yetinmek zorunda. O eldekileri de nasıl öğrenmiş onu da söyleyeyim sana.
Nasıl?
O hayatının ilk üç dört yılı konuşamıyor ya. O zaman biriktirmiş onları da. Hala onunla gidiyor. Şu ondan sonra bir daha hiç dinlememiş.
<laughs> Komik. <laughs> Komikmiş. <laughs>
Zil yap ama.
Bir dakika, ha, bunun için ama bu zilli değildi yani, bu gerçek komikti o yüzden.
E tabii.
Öyle mi? Ha bir dakika, zilliler gerçek komik değil mi?
Ya gerçek komikler, e, ger- kötü olanlara biz zil çalıyoruz.
Yok abi, ben bakıyorum burada, ben mesela WhatsApp'ta, Instagram'da bir şey komik bir şey söylediğim dinleyici de zil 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 yazıyor artık bana.
Hadi ya, onlar tam anlayamamış bizi.
Evet abi.
Ben onu hissettim şimdi.
Evet. Yani
Yazıklar olsun sayın seyirciler, tam anlayamamışsınız bizi.
yani bak bu gevezeler doğar doğmaz konuşabilseler hiç konuşamayacaklar. Sağır dilsiz olacaklar. <laughs> Çünkü hep direkt konuşmaya başladığı için hiçbir şey duyamayacak.
Bugün komikmiş bu ama ya valla.
Evet. Bir de gevezelerle biliyorsun diyalog olmuyor, monolog oluyor.
Bak yine ben kamerayı sana sürekli böyle...
E sen bana bakma, sen oraya bak abi.
Ay ama oraya hıyar gibi de buraya mı bakacağım, çok saçma ya.
E ben ben nasıl bakıyorum?
Ya ne kadar şanslı bak, nereye otursa hem size böyle bakıyor hem de bana böyle bakıyor.
Hı.
Kimisinin şansı böyle abi, patron olarak doğmuş. Ben hep böyle bir çay getireyim mi şey acaba bir, hep böyle bir tezgahtar, yönetici yanındaki tezgahtar gibi hissediyorum.
Hizmet.
O kasada oturuyor. Ben de böyle sürekli hoş geldiniz diye kasadaki de şeyi bakıyor, acaba müşteriye nasıl davrandığımı da bakıyor, anladın mı?
Hı.
<laughs>
Peki bu gevezeler, bir şey söyleyeceğim. Yine Numan amcalık yapacağım biraz da. Bu gevezelerin sence cinsel yaşamı nasıldı?
Abi konuşmaktan onlar...
Tabii. Çünkü hep monologta. Sekste diyalog gibi bir şey biliyorsun. İkili yapılan bir şey.
Bir de hayır bir de şöyle yani e, evlerden ırak, o kadar tabii geveze değilim ama şöyle bir de seks,
Evlerden ırak olur. Ev, seks evde olur abi, evde.
hayır onu demiyorum, gevezelikten bahsediyorum, evlerden ırak derken onlar bir de zaten o seks enerjisi artık buraya vurmuş.
Ha.
Yani bunu bir nevi fallik bir öge olarak kullanıyor. Juk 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 juk.
Ben, a- bence o zaman şöyle yapacaksın. Gevezeyle seks yapmaya mecbur kalmışsan prezervatifi ağzına takacaksın.
Ay ne kadar komik. Yani şu anda hepimiz çıldırıyoruz gülmekten. Hatta mideme öyle kramplar giriyor ki nefes almakta zorluk çekiyorum.
Öyle mi diyorsun? Kötü müydü yani?
Abi yani bu kötü ötesi bir şeydi ama o sana yakışıyor Toni.
İyi, okey. Ama bütün şeyimi kestim bak. Ben de şey gibi <laughs> on sekiz yaşında çocuk gibi bozuldum. Programdan düşebilirim yani <laughs> şimdi. Evet, bence ko- komik ya, fena değil. Aslında prezervatif de bir giysi. Düşünmüyor musun böyle? Çünkü giyilen takılan bir şey. Bence prezervatif de moda dünyasına girmeli Sayın Başkan. Ama biliyorsun bu giysilerde şey oluyor. Bir uyum sağlaması var. Prezervatif ise tek başına kullanılan bir giysi. Yani atkı, şapka, ona bir takım yapılıyor ya. Prezervatife belki en iyi gidecek olan bir e, muşamba, şeffaf bir muşamba mont olabilir.
Komik değil, devam edelim.
Okey, bitti o zaman. Komik değilse burada.
Bütün söyleyeceklerim bunlar mı?
Bu kadar, evet. Gevezeliğe dönelim yani.
Yapma ya. Programımız burada sona <laughs> ererken.
Ama sen cinselliği hiç konuşmuyorsun. Sen cinselliği bir tek küfürlerde kullanıyorsun Sayın Başkan.
Yalan söylediğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Ne kadar erotizmde lider olduğumu seyircilerim gayet iyi bilirler. Yıllardır, on sekiz yıldır erotizme hizmet eden bir insanım.
Hı.
Bunu tacımdan da sanırım anlamış olmalısınız sevgili seyircilerimiz.
Hı. Peki gevezeler sence neşeli insanlar mıdır?
Abi gevezeler sadece geveze insanlardır. Yani onlar neşeli olmaya da vakit bulamazlar bence. Bir kere ben gerçek bir gevezeyle sen de karşılaştın işte Aylin'in eski kocası.
Oo. İşte bak ondan ben de o aklıma geldi.
Korkunç. Çocuklar, gerçek geveze ben sanmıyorum göreceğinizi. Çünkü o tür, türünde tekti. Ve dünyanın en fena gevezesiydi. Yani ölümüne konuşuyordu. Ya sen öleceksin ya o ölecek. Çenesiyle ya seni öldürecek ya da sen onu öldüreceksin çenesi yüzünden. Öyle bir gevezeden bahsediyorum.
Ve ben sana söyleyeyim, gerçek gevezeler, yani böyle koyu sek gevezeler bence mutsuz insanlardır.
Hayır, onlar hastalar, mutsuzluğun ötesi.
Çünkü mutsuzlukta, mutsuzlukta mutluluğa göre anlatacak çok daha fazla şey var. Şikayet çünkü. Başlar o şikayete, bitmez o ama mutluluğu ne kadar abi? Mutluluğu bir kere iki dakika çok mutluyum dersin, biter.
Ya o herif ne manyaktı ya. Ben onu gerçekten öldüresim gel. Tövbe yarabbi, şimdi buradan böyle şey de yapmayayım ama. Abi o kadar konuşuyor ki artık dedim ki bu bize tecavüz ediyor. Bu tecavüzün yerini almış. Cinsel ihtiraslarını da çenesiyle görüyor ve biz şu anda hep beraber tecavüze uğrarıyor, uğruyoruz gibi hissettim.
İşte ondan dedim prezervatif ağzına takalım diye.
Ve bir şey söyleyeyim mi sana, ben şunu da fark ettim ki artık gurur meselesini falan aşmış o, alışmış ve büyük bir arsızlığa düşmüş. Yani o kadar toplumdan soyutlanmış, o kadar dışlanmış ki e, mesela sen en son kaçıyorsun göz göre göre, ben senin çeneni çekemem kardeşim diyorsun. Yani çünkü alakasız konularda ondan sonra o da oradan gelmiş gitmiş, ben onu zaten televizyonda görmüştüm ve ben onu gördüğüm zaman o bana dedi ki ben onu hiçbir zaman görmedim. Ben tabii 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 sen öyle diyorsun ama ben hiçbir şey demiyorsun, sen öyle diyorsun diye senin adına konuşuyor ve bu hızda, size yemin ederim bu hızda hiçbir manası olmadan ve bilinç akışı, adam tamamen ayaklı psikanaliz hastasına dönmüş.
Peki doğrucu mudur gevezeler?
Dönmüş. Abi onun dar, ayıramıyorsun ki ne konuştuğunu doğru yanlış.
Bence doğrucu da değiller. Niye böyle bir atasözünden yola çıkacağım şimdi? Ne derler? Çok laf yalansız olmaz.
Çok para haramsız olmaz.
Çok mal haramsız olmaz.
Ama bizde çok para var ve hepsi helal alın teri. Baksana şu YouTube'da ne kadar çok dinlenme ve izlenme rekorları kırıyoruz Toni.
Evet. Yani çok laf yalansız olmayacağından gevezeler de genelde yalancıdırlar abi.
Ya yalanına giremeyecek kadar çok konuşanlar var. Mesela ben o herif çok konuştuğu zaman dedim ki ben kusura bakma, ben senin çeneni çekemem. O yüzden ve lütfen Toni arkadaş gideceği zaman bana haber ver diye ben en direkt olarak herifi kovdum evde. Allah günah yazmasın.
Bir de bir de
Ve sonra dedi ki tabii tabii kaçarsın tabii ben konuşuyorum diye gerçeklerden hoşlanmıyorsun tabii değil mi? Ben onun için öyle dememiştim ondan sonra ben gel... Ve hiçbir şey söylemeyen adam birdenbire gerçekleri söyleyen büyük bir cengavere dönüştü.
Evet.
Onlar kendini misyoner falan da sanıyor galiba, bizi doğru yola ama hiçbir şey söylemeden doğru yola, yola sokacak olan birer misyonerler.
Bir de çok sığ konuşurlar değil mi? Çünkü niye?
Çok sığ be abi.
Yine başka bir atasözü var. Eğer konuşmanda derinlik yoksa uzunluk oluyor. Yani derinlik yok, uzunluk oluyor.
<laughs> Bak güzel ama zili hak etti bir yandan da.
Okey.
Çünkü uzunluk, kısalık, nicelik var.
Tamam.
Niceliğin olduğu yerde de bir sahtelik, bir yapaylık olabilir o yüzden ama o bence kalite olarak e, vuku buldu bu esprinin içinde.
Peki ortamda bir geveze olması için sese ihtiyaç var mı? Şimdi var diyeceksin. Yok. Niye? Çünkü bazen çok kötü romanlar oluyor.
Evet.
Okumaya başlıyorsun. O da sıkıyor seni.
Ha, o da yazarın gevezeliği.
Tabii yazarın gevezeliği de oluyor.
Ana gördün mü? Ama bir şey söyleyeyim mi? Bazen müzisyenin gevezeliği de oluyor. Car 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 ona bir şey yapıyorsun yani, bir gitar solosu vermişler mesela.
Evet.
Anam bitirmiyor ki bir nefes alasın da şarkıcıyı bir alkışlayasın.
Ha bak o da ayrı. Geveze sustuğu zaman sakın düşünüyor zannetme. O nefessiz kalmıştır.
Güzeldi.
<laughs>
<laughs> Güzeldi ama bak ben bu güzeldi de gıcıkmış ya sanki.
Senin de taşın güzel ya.
Evet, bunu Ayşe and Joe yaptı. Sevgili Tokacığım, ben Toka'nın hastasıyım Toni.
Hop araya reklam aldın ya.
Hiç reklamla alakası yok ama çok sevdiğim bir tokacı, onun için söyleyeyim dedim yani, hakikaten yetenekli.
Mesela sıkıcı bir polisiye romanda suçlu kimdir abi?
Um, yazardır.
Suçlu her zaman yazardır.
<laughs>
<laughs> Zil alalım.
Suçlu her zaman yazardır, doğru.
Peki sorguda sorgulanan eğer geveze ise işkenceyi gören de polistir bence.
Sorgu ne?
Sorguda sorgulanan geveze ise işkenceyi gören polis.
Aa, do- <laughs> Peki işken e, gevezeler acaba suç işler mi? Yani çok fazla konuşmalarının, mayasıl çenelerinin dışında.
Yok ya. Bence onlar laf yaptığı için iş yapmazlar. Suç da sonuçta bir eylemdir yani.
Doğru söylüyorsun. Onlar eyleme geçmiyor. Gevezeler öyle tipler. Sen hiç geveze tanıdın mı hayatında? Bu arada radyocu geveze arkadaşımızı tenzih ederek konuşuyoruz bütün bunları.
Evet.
Kendisi kardeşimiz ve çok sevdiğimiz biri olur.
Ben geveze tanıdım abi. Doğa. O sessizlik var ya, o bana o kadar çok şey söylüyor ki. Ben onun gevezeliğini çok seviyorum.
Oo.
Vay.
Demek ki iç seslerinden henüz kurtulamamışsın Toni.
Burada zil değil keman lazım senin.
<laughs>
<laughs> Gülünce.
Evet.
Çipil.
Kaç dakikamız kaldı Toni? Bir programa bakalım.
Niye sıkıldın mı?
Hayır, sıkılmadım. yirmi dakikaya geçmeyelim dedik. Çünkü YouTube seyircisi seçimini yaptı. Seçim niye açmıyorsun Toni?
E tam ne bağırıyorsun ya?
Hayır aç yani.
Yetim miyiz biz, ne bağırıyorsun?
Hayır, bu artık şeyi de o.
Hayır daha çok erken abi. Daha seni bırakmam ben burada.
Kaç dakika geçmiş işte bu.
Daha on bir dakika olmuş.
Bu kontrol paneli her zaman bende olmalı. Kontrol freak bir insan olarak kontrol panelini radyoda mutlaka yönetmeyi severim.
Ama bazen konuşmanın şöyle bir faydası var gevezeliğin. Bazen beynin çok çalışıyor. Düşünceler ka- böyle kafanı müküyorlar, tamam mı? O zaman da konuşacaksın ki beyni susturmak için konuşacaksın. Buna katılıyor musun?
Ha, hiçbir şeye katılmıyorum şu anda.
Bazen çok gevezelik yapıyorsun. Böyle bir yığın gibi gevezelik yapıyorsun. O yığın sayesinde de bir şeyleri gizliyorsun. O da var.
Evet.
Hı?
Acaba şunu düşünüyorum. Hani insanlar YouTube programlarında kesiyorlar tık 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 tık. Ondan sonra ha, ha tık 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 kesik kesik oluyor yani. Acaba öyle mi yapsak yoksa bu doğal akışında mı olsa sence?
Yok bence böyle güzel ya.
Bize de öyle yakışmaz değil mi? Bu doğal akışı daha mı iyi olur sanki ha?
Ya bence bu güzel abi. Ne işte yapıyoruz. Nereden çık taktın şimdi usule yine? <laughs> Dere geçerken at değiştirilmez Sayın Başkan.
Usul mü gusül mü?
Ha, o abdest.
<laughs>
Bak şimdi burada gevezelik aslında herkese, e, herkesin gevezeliğinden şikayet etmiyorsun. E, bülbülün gevezeliğinden şikayet ediyor musun? Ötsün sabaha kadar. Ya
Abi ondan da rahatsız olanlar var, öyle deme. Ya bizim bir tanıdığımız vardı, komşumuz vardı. Damlara kuş zehiri koy, fare zehiri koyardı ki kuş ölsün diye.
abi
Ruh hastası insan dolu abi.
geçen hafta program yaptık işte radyocu o da geveze değil Ege Kayacan. Ben kuş sesinden rahatsız oluyorum dedi.
Hastaroğlu işte.
Allah'ım ya.
<laughs> O da Hastaroğlu sevdiğimiz bir kardeşimiz.
Evet ama bir de şöyle düşünsene Sayın Başkan. Kuşlar sussa balıklar ötse ne olurdu? Kırlar sessiz.
Bir çok rahatsız edici bir ses olur.
Hayır kırlar. Kırlar ormanlar hep sessiz olurdu. Deniz altları da sırf şamata.
Aa, doğru söylüyorsun. O zaman insanlar daha çok dalgıçlığa yönelirdi diye düşünüyorum.
Evet.
Ve e, dağ kenarlarına değil, denizin içlerine evler yapılırdı. Ama hava olmayan yerde ses de ilerlemiyor ya.
Yo ses daha tam tersi çok yalıtkan. Şey ha- su çok daha yalıtkan götürüyor suyu. E, sesi oh be konuşamadım.
Ama bozuyor sesi.
Bozmuyor, y- taşıyor. Çok iyi bir iletken su.
İyi de bozuyor, ses bozuluyor.
Yok abi bak suyun denizin oradan mesela Ayça de ben de gideyim yüz metreye duyarım seni.
Allah Allah. İyi de olmaz mı?
Ya içinde.
Yani şöyle şöyle gidiyor, dalgalanarak ve suyla harmanlanarak gidiyor. Aslında buradan ne metafor çıkar ha.
Yo eğer öyle olsaydı düşünme balonları olur muydu? Sanki suyun içindeki balonlar gibi.
İşte onun içinde hava var. Su- Düşünme balonu suyun içinde giderken havanın içinde hareket edebiliyor.
Hı,
Rahat hareket edebiliyor.
doğru.
Acaba yer çekimsiz ortamda ses nasıl ilerliyor? Aa, çok saçma. Ses yere düşmüyor ki. Ses ilerliyor. Havada hava olması önemli değil mi galiba? E, sesin e, bozulmadan ilerleyebilmesi için.
Bütün havamız kaçtı ben sana söyleyeyim.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Bilim insanı olarak şu anda bir deney yapıyoruz farkındaysan. Dinleyicilerin beynini yakma deneyi. Bizler aslında fahri nörologlarız sevgili seyirciler.
Şeyi bu sabah uyandığımda şey geldi aklıma. Bir şimdi dizi izliyoruz. Biz çok sevdiğimiz bir komedyen var. Aynı zamanda hem komedyen herif hem de çok iyi drama dizisi yapıyor. Hem güldürüyor hem ağlatıyor değil mi? Ricky Gervais.
Evet.
Orada ne o? Bir tane dizisi vardı onun. Afterlife.
Hı hı.
Orada bir tane e, şey var. I am a sex worker.
Ee,
Seks işçisi diyor. Onu düşündüm abi ben. Seks işçisi mi o kadın sence? Bence patron abi. Sermaye onda. Parayı o topluyor.
e pezevenkler var ama ayıptır söylemesi onlar.
Hayır, o tek başına çalışan bir taneydi. Yani bence asıl işçi öbürü müşterisi.
Ha, yani normalde e, tek
O patron. Sermaye de onda. Parayı da o alıyor. Fiyatı da o belirliyor. Nasıl işçilik ki bu? Hangi sektörde var böyle bir şey?
aslında pezevenkin yo- sen kelime manasında yol gösterici olduğunu biliyor muydun?
Bilmiyordum.
Ya.
Ya.
Bunu düşündüm ben sabah yani. Onlar patron.
Evet. Bir programımızın daha sonuna geldik mi?
Ama bak bir de aslında onlar yok yok daha var. Onlar patron ve onlar aslında hem patron hem kiralıyorlar. Kiracı var ve kiralayan var. Ve enteresan bir şekilde kira, kira süresini kiracı belirliyor ama onlar belirlemiyor.
Ayrıca ücreti de ona göre değil mi?
Ücreti o koyuyor ama kira süresi. Şimdi adam var beş dakikada işi biten, adam var otuz dakika süren, adam var yirmi dakika.
İyi de bir şey soracağım. Mesela taksiye de bineceğin zaman diyor ki abla ben devredeceğim taksiyi diyor. O yüzden oraya kadar götüremem diyor. Belki de devredecek. O yüzden oraya kadar götüremeyecek. Diyor ki benim yarım saatim var kusura bakma diyor.
Hı.
Da olabilir.
Şimdi ama bak bir dakika, işi beş dakikada bitenin dakika verdiği, dakika başına verdiği ücret otuz dakika işi sürenden çok daha pahalı.
Öyle bir hakkı var yani. Seks işçisinin de.
yüzde altı yüz daha pahalıya herif şey olmuş oluyor. Eşit işe eşit ücret değil mi abi sosyalizmin şeyi? O zaman ne olacak? Yarım saat fiyat belirleyecekler. Tamam, adam mesela on dakikada bir şey bitti, yirmi dakika bir dahaki sefere alacaklı olacak. Mesela bizim Aykut abi var. Her akşam gittiği meyhane var. Orada onun bir şişesi var. O gidiyor bırakıyor, kaldığı yerden devam ediyor.
Toni'nin mantık yürütmeleriyle doldurduğu bütün gece uykusuz geçirdiği gecelerin şu anda YouTube versiyonunu ondan sesli olarak dinliyoruz sevgili dinleyiciler.
Bak böylece böylece bir de istihkam, iş istihdamı da yaratıyoruz muhasebecilere, deniz işler gibi muhasebecilere. Ne oluyor? Bunların hesabını tutacak.
Bir dakika, istikam mı istikam mı?
E, ay neyse.
İstihdam, istihdam. Toni aman beni de böyle zaten iki tane kelime biliyorum onu da bozuyorsun.
İstihdam. Damsız girilmez zaten.
<laughs> İstihdamsız girilmez. <laughs>
Onlar da böyle muhasebe tutacaklar, tamam mı orada?
Ben gene çalayım de.
Ahmet Bey'in on iki dakikası kaldı falan filan diye, komik bence.
Hiç komik değil. Hiç komik olmadığı gibi bence e, bayağı da gevezelik gibi oldu yani.
Okey.
Programın konseptini yerine getirdik.
Çenene vurdu diyorsun yani.
Bence hemen bir bölüm daha çekelim. Bunu saymıyoruz sevgili seyirciler. Bir bölüm daha çekiyoruz. Hoşça kalın.
Bye bye.